Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Bu sefer yanımızda Yuşa var. Bir dakika. Yazayım hemen video diye.
Ben yazdım.
Şöyle başladı.
Heh.
Ee, kanka.
Arkadaşlar şimdi ne oynayacağız?
Penaltı atışı oynayalım. Ben şey seçiyorum. Edgar'ı.
İyi tamam, sen Edgar'ı seç. Hmm, ben
Kanka şey var ya burada böyle bilmediğim bir yer var. Her yer böyle deniz. Oranın ben en iyi yerin en iyi şeyini buldum, karakterini.
biliyorum Edgar.
El Primo. Hayır, Edgar değil. Edgar çabuk ölüyor. El Primo ile ben üç kez dört kez birinci oldum.
Şu yeni gelen harita mı?
Ha?
Şu hani başka bir dilde yazılmış harita mı?
Evet.
Şey kanka, onunla ben birkaç kere birinci oldum videodan önce.
Hı.
Edgar'la.
Kanka ben Edgar'ı seçtim. Hadi başlayalım.
Ben Sprout'a ben Sprout aldım.
Kanka Byron var ya.
Ne?
Byron var karşıda.
Evet, Byron çok güzel.
Kanka Byron çok iyi. Kanka zehiri var ya, zehirin süresi çok çok sürüyor.
Evet, bir de can verebiliyor.
Evet abi. Kanka şey, Byron için mistik diyorlardı ya. Ben mistiğin eş anlamlısının gizem, gizemli olduğunu anlamadım.
Ha.
Bence yeni bir karakter türü gelecek bence. Hadi al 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 al. Hadi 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 hadi. Okey okey. Top bende. Yahya sana fırlatayım mı? Atışa mı geçeyim? Ki bence Allah, bir dakika hareket edemedim. Kanka ses gitti sende.
Neyse sen.
Senin sesin.
Ha. E nasıl, nasıl duyuyorum?
Kanka internet çok kötü çekiyor. Bittik. En azından var ya, Yuşa'nın interneti iyi çekiyor. Hayır, internet geldi geldi. Abi ya. Kanka sporda bir bug var. kırk üç hatası veriyor. Error kırk üç. Aldım. Bak bak bak, görüyor musun taktiği?
Evet. Byron yandan can basıyor.
Byron tam atarken ona cam basıyor. Öldüm. Ölmedim.
Byron gelirse var ya kafana vuracağım. Kanka sen şunu bir al.
Ama Byron çok zorluyor.
Oğlum. Allah. İnternet gitmez ama burada da. Burada da internet gitmez. Kanka kaybettik ya. Ya berabere bitecek ya da kaybettik. Başka bir şans yok. Kaybettik kaybettik. Kanka var ya bak şöyle bir şey fark ettim ben. Edgar'ın seviyesi değil nasıl oynadığın önemli.
Evet, seviyesi çok önemli Edgar'ın.
Hayır seviyesi önemli değil. Abi bir seviyelik Edgar dört seviyelik beni yendi.
Evet, öyle yenebiliyor. İlk vuran kazanıyor kanka. Öyle bir şey var.
Evet ilk vuran. İlk kim atağa geçerse kazandı.
Edgar da ücretsiz gelmeseydi keşke.
Neden kanka?
Herkes de var çünkü.
Kanka ilk zamanlar ben bir kere Edgar'la oyuna girdim. Ne oldu söyleyeyim mi? Hadi ben alamadım. Alamadım. Şey abi.
Aa, attılar.
Lazali var ya çok kötü bir hata yaptı.
Ne yaptı?
Edgar'ı almak için yüz elli taş falan mı yatırdı oyuna?
Evet evet onu biliyorum.
Benim kupa kupam bayağı yüksek de. Kanka. Şimdi senin kupan az ya.
Hı.
Diyorum ki ben hesabı bana ver, ben sana onu bir altı bin yapayım alayım.
Neyi?
Kanka. Sana he tamam.
Kanka ben altı binim zaten.
altı binsin de ben sekiz binim. Seni bir yedi bin yaparım ben.
Kanka zaten kasılıyor. Ödül avı oynamayak ya. Hangi savaşçıyı seçeyim?
Ee, ben ee, Dynamite mi seçsem yedi sever leviye.
Ben seçeyim ya.
Bir dakika e, şey diyeceğim.
Hem.
Arkadaşlar e, bir dakika ya. Ben şimdi iki saniyelik oyundan çıkamam. E, şey lazım ya. Diğer hesabıma geçeyim diyecektim de orada Mortis vardı.
Hmm.
yedi level.
Dur. Kanka bunu mu alayım?
Kanka o renk
Yoksa
yok kanka ya, bunu alma. Biz Müslümanız ya.
yoksa bunu mu alayım?
Bunu al abi tabii ki de. Biz Müslümanız. Değil mi?
Ya, evet. Oğlum niye bunu oynuyoruz? Başka bir şey oynayalım ya. Dinamayı kalmayacağım.
Ben de şey seçeyim bari. on level.
Ben şeyi seçeceğim. Low.
Aa, o zaman bir dakika aklıma şey geldi. O zaman ben bunu seçeyim.
Dur, siz yüksek seçiyorsunuz, ben de seç.
Kanka Leon ve Mortis var ya.
Ha.
Karşımızda Leon ve Mortis var. Abi. <laughs>
Direkt kaldı yıldızı bizimki.
Evet abi bizimki çok çakal zaten. Kanka kaç. Kaç. Abi ya. Şu Leon var ya bir bende olsa ya- yapacağım da bildiğini.
Ah be. Benim arkadaşımın iki hesabında da var Leon.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Senin hesabında da vardı değil mi bu arada?
Ne?
E, Leon.
Hayır, benim hesabımda yok.
Bot birde. Bot birde yok muydu?
Hayır. Benim hesabımda Sandy var.
Evet kanka Sandy çıkmıştı. Siz Sandy'nin nasıl oynandığını bilmiyorsunuz demiştim. Kanka ben hareket ettiremiyorum karakteri. Öyle bir sıkıntı var bende.
Şu an yeniyorlar. Mavi yıldızı.
Evet bunu fark ettim. Maviyi aldılar ya. Mavi kanka sanırım böyle eşitliği bozmak için yapılmış.
Evet.
Ama bak böyle ekstra bir puan vermiyor mavi. Sadece eşitliği bozmak için yani. Ve kanka tahmin et ne oldu? Az önce bak Yusuf ismini gördüm diye aklıma geldi. Bizim kursta kaç kaç tane Yusuf vardır?
Hmm, üç.
Altı.
Yuh. <clears throat> Oğlum sizin kurs hep Yusuf o zaman.
Kanka on on kişi var diyelim. Altı kişisi Yusuf.
Yuh. Birisi de sensin. Sadi olarak. O zaman kim kaldı?
Hadi hayır. Kanka donuyorum donuyorum. Gitti.
Yenildik ya. Yine yenildik.
Kanka şey i'ye basarsan on on tane jeton veriyor.
Aa, eksi yemiyor. Aa, evet.
Nasıl bir çakallık bu?
Bekle, ben başka bir şey alacağım. Yüksek level.
Kanka cidden diğer hesabıma geçeyim mi diyorum ya.
Geç istersen.
Geçeceğim de ben şimdi başka bir cihazdan oynuyorum. Bu hesap bu cihazda kayıtlı değil.
Hmm, tamam o zaman. Dur, video kaç dakika oldu? on dokuz dakika olmuş. Bir maç daha atalım.
Aa, kanka iki maç üç maç atalım.
Aa, kanka sonra yüklenmiyor video. Çok yer kaplıyor.
Ha, doğru. Bir kere on yedi dakika çekmiştik ya onlar hiç yüklenmedi. Arkadaşlar biz e, daha önceden bir tane daha video yüklemiştik.
Soru çıktı diye yüklenmedi.
Ama girmemişti. Yüklenmemişti.
Ah be. Bizim şey iyi oynuyor. Bizim şey.
Kanka bir dakika. Bir dakika.
Uf. Çok güzel kaçtım Piper'ın atışından. Yeniyor, yeniyoruz mavi yıldızla. Lan. Ne yapıyor bu Carl? Öleceğim ya.
Bir dakika.
<laughs> A F K taktiğiyle aldın adamları.
Kanka ben hiçbir taktik bilmiyorum. Tesadüfen olmuş.
Oh! Tam kaçmıştım ya. Bir vurdu adam. Lan. Ya trambolinlerden zıplıyorum. Uf. Şurada burada gitmiyormuş ya. Korudun beni, Allah razı olsun. <laughs> Mavi yıldız da bende ya.
Kanka ben bir tane harita atmıştım herkese.
Hı.
Hiç kimse olumlu puan vermemişti. Neden biliyor musun? Bir tarafı daha güçlü yapmıştım.
Aa, ölmemem lazım.
Hiç kimse puan vermedi. kırk dokuz mu? elli üç kanka. elli üç, elli üç.
Kanka mavi yıldızla son kurtuldum ha. <gasps>
Kanka ama bak görüyor musun? Ben yıldız oyuncu oldum.
Evet.
Ah be, kötüye bastım.
Niye bastın?
Ee,
Heh. Kanka videoyu bitirelim istersen. O- on bir dakika olmuş.
tamam.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.